Merhaba, ben Kısmet Büyükboğa. Bugün sizlere mütebbel yapacağız. Mütebbel bir meze olduğu gibi aynı zamanda ana yemeklerin yanına eşlik eden de bir garnitürdür. Yatak olaraktan da kullanabilirsiniz bunu. Ana yemeklerin altında, et yemeklerinin yanında. Mütebbel için gerekli olan malzemelerimize bakalım. 4 adet patlıcanımız var. 4 yemek kaşığı yoğurdumuz var. 3 yemek kaşığı tahinimiz var. Yarım limonun suyu var. Ve 2 diş sarımsağımız var. Öncelikle patlıcanlarımızı birkaç yerinden delerek fırınlayalım. Veyahut bu işlemi közleme yapabilirsiniz. Açıkçası közleme olarak yaparsanız daha lezzetli olacaktır. Ama ben ev ortamında yaptığım için fırında yapacağım. Sizin öyle bir imkanınız varsa eğer közleme yaparsanız lezzeti çok çok daha iyi olacaktır. Şöyle birkaç yerinden şöyle deliyoruz ve tepsimize alıyoruz. Patlıcanlarımız şu şekilde. Şimdi fırına alıyoruz. Birkaç yerinden deldik ve ısıtılmış fırında pişene kadar bekletiyoruz. Patlıcanlarımız pişti. Şimdi patlıcanlarımızın içini ayıklayalım. Herhangi bir soyma işlemi yapmıyoruz. Şöyle bir bıçakla ortalarından kesik attıktan sonra bir yemek kaşığı yardımı ile böyle içlerini kolay bir şekilde boşaltacağız. Şöyle gösteriyorum örnek olarak da. Evet, bunu doğrama tahtamızın üzerine alıyoruz şimdi. Orada ezme işlemleri yapacağız. Hepsini ayıkladıktan sonra şöyle görüyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde aldık. Yine diğerlerine devam ediyorum ben.
Patlıcanlarımızı ayıkladık. Şimdi dövme işlemini yapalım. Şöyle patlıcanın suları var birazcık. Onları zayi etmemek için kabıma alıyorum. Sonra da şöyle altı düz bir bardak ile bunları eze eze şöyle dağıtıyorum. Daha önce de söylediğim gibi saray mutfağında kaynaklara göre patlıcanların bu şekilde bir meze yapıldığında dövülerek işlemden geçirildiğinden bahseder. O da yerken sünme işleminin olması gerekirmiş. Ondan dolayı böyle bir işlemden geçirilir. Şöyle baktığınız zaman eziliyor ama böyle bir yine ip gibi bir yapı kalıyor içerisinde. Tabii çok uzun olma kaydıyla şuradan görebilirsiniz. Şuradan. Bunu güzelce eziyoruz. Sonra diğer malzemelerimizle karıştıracağız. Patlıcan ezme işlemimiz bitti. Şimdi sırasıyla malzemelerimizi dökelim. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar tahinimizi ilave ettik. 4 yemek kaşığı kadar yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Yarım limon suyumuzu ve 2 diş sarımsağımızı ekleyip yine tuzunu da verelim ve karıştıralım. Şöyle bir çay kaşığı kadar veriyorum. Sonra lezzetini kontrol edip tekrardan ekleme yapabilirim. Ve ürünlerimizi şöyle homojen bir kıvam alana kadar güzelce çırpıyoruz. Evet, tahinin kokusu gelmeye başladı. Yoğurdu normal yoğurt yerine süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Tercihe kalmış bir durum. Şöyle. Üzerine bir miktar da şöyle zeytinyağı gezdiriyoruz. Az bir şey de pul biber atmak istiyorum. Görsellik açısından. Şöyle. Mütebbelimiz servise hazır. Üzerine bir miktar zeytinyağı ve bir miktar da pul biber gezdirip bu şekilde servise alıyoruz. İsterseniz nane veya dereotu tarzında yeşilliklerle de süsleme yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.